Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine sizlerle gün içinde en yüksek işlem hacmi gerçekleştiren hisse senetlerini teknik analizlerini yapmaya çalışacağız. Öncelikle Türk Hava Yolları hissesiyle başlayalım. Türk Hava Yolları hissesinde aşağı yönlü olası bir harekette bizi karşılayacak destek noktası olarak 12.30 TL'ye işaret etmiştik arkadaşlar. Bugün borsalarda nispeten sabah açılışında negatifti ve 12.30 TL'ye kadar bir gevşeme meydana geldi arkadaşlar. Gün içinde gördüğü en düşük seviye ise 12.28 civarında. Bu hisse senedi 12.30 TL üstünde kaldıkça olası hedefi öncelikle 13 TL, ardından 13.65 seviyesi gelebilir teknik anlamda. Dikkatli takip etmekte fayda görüyorum ben. Ve birazcık da seanslık yaklaşacak olursak, evet, güçlü bir mum görüyorsunuz. Şurada bir dojimsi mum, ardından güçlü beyaz bir mum görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonraki hareketlerin yukarı yönlü olabileceğine bir işaret olabilir. Olası ilk harekette de 13.65 seviyesi hedefleyeceği ilk nokta olabilir arkadaşlar. Yani öncelikle 13, ardından 13.65. Olası yine destek noktası 12.30. Hisse senedi 12.30 seviyesinin altında kapanış yapmadıkça yukarı yönlü hareketlerine devam edecektir. An itibariyle 200 günlük ve 20 günlük hareketli ortalamaların üstünde hareket ediyor arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamasına da bakalım. Evet, 50 günlük hareketli ortalaması da epey aşağıda kalmış. Hareketli ortalamaların üstünde kalmış. Ve aynı zamanda Fibo %61.8 seviyesinin üstünde de güçlü bir mum bıraktı arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketleri tetikleyebilir. Ama aşağı yönlü bir harekette de 12.30 seviyesinin altındaki kapanışlar stop olabilir. Stop olmakta fayda görüyorum ben kendi adıma arkadaşlar. Aselsan hissesi için günlük bir grafik bakalım. Aselsan yine hareketli ortalamanın üstünde hareket etmeye devam ediyor. Burada işaret ettiğimiz seviye 31.5'ti. Gayet hisse senedi 31.5 seviyesinin altında kapanış yaparsa bir süre beklenebilir kenarda. 31.6 diyelim hatta. Onun dışında 31.6 seviyesinin üstünde kaldıkça da ilk hedefi 33 TL olarak görünüyor. 33 TL'nin üstünde ise yaklaşık olarak 2,5 TL'lik bir hedef belirlersek şurada Bakayım 2,5 1,5 TL. 31,5'tan 33'e dersek 1,5 TL'lik. O da yaklaşık 34,5-35 bandına kadar potansiyel görünüyor arkadaşlar. Ama ne şartıyla şu 31,6 seviyesinin altında kapanış yapmasın. Hisse senedi hareketli ortalamanın üstünde seyrediyor. Bu da ayrıyetten olumluya işaret arkadaşlar. Garanti Bank hissesi yapalım. Artık kanalı takip eden arkadaşlar bilirler. Garanti Bank'ta teknik seviye 8.13 arkadaşlar. 8.13 seviyesinin altında, dikkat edin buraya, altında kapanış yapmaması şartıyla yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Altında kapanış yaparsa ilk karşılayacak destek noktası yaklaşık 8.05'ten geçiyor. Ardından da 7.94'te. Artık 7.94 altına sarkarsa ısrarcı olmamakta fayda var. Lakin şu an görünen 8.13 seviyesinin üstünde tutundu. Bundan sonra dikkatli takip edilmeli. 8.13 seviyesinin altında günlük kapanış yapmadıkça da yukarı yönlü 8.30, şuradaki 8.40 ve ardından 8.99 hedefine doğru gidebilir arkadaşlar. Emlak konut için önceki analizlere bakan arkadaşlar da bilirler. 200 haftalık hareketli ortalama işaret etmiştik. Yaklaşık 1.96 ile 2.01 TL arasında satış yiyebilir diye belirtmiştik arkadaşlar. Bunun üstündeki kapanışlar ise hisse senedine daha da güç kazandırır demiştik. Yani bunları benim demem, başkasının demesinin hiçbir önemi yok. Burada teknik anlamda seviyeler belli. 100 haftalık hareketli ortalama da güçlü bir hareketli ortalamadır arkadaşlar. Bunu geçmek de ilk seferinde kolay olmaz. Lakin hisse senedi 200 haftalık hareketli ortalamasının üstünde haftalık bir kapanış yapabilirse, yani 1.96'nın veyahut Fibo %50 diyelim 2.01'in üstünde haftalık bir kapanış görebilirsek 2.24 ardından 2.98 seviyesine doğru gidebilir arkadaşlar. Ama ne şartıyla şu 1.78 orta vadede destek noktası olarak görünüyor arkadaşlar. 1.78 seviyesinin altına sarkmaması gerekiyor. Pegasus hissesine bakalım. Günlük bir grafik açtığımızda Pegasus hissesinde bugün 56 seviyesinin altına sarkmış. Lakin altında kapanış yapmamış. Gün içinde trade eden arkadaşlar belki buralarda trade ederken stop olmuş olabilirler. Stop olduğunuzda da her zaman için dahil olmayı geri bilin. Diyelim ki 56 TL 55 buçuğa stop koydunuz. Sizi stop etti.
Üzülmenin anlamı yok. Kenara çekilip bir müddet beklenip hisse senedi 56.5'un üstüne attığında yeniden dahil olunabilirdi arkadaşlar. Trade eden hızlı arkadaşlar için söylüyorum. Ama trade etmeyen arkadaşlar için ise 56.2 seviyesinin altında kapanış yapmadıkça 62 ardından da 66.3 seviyesine doğru yükseliş devam edebilir. Hareketli ortalamalara dikkat edelim. 56.2 seviyesi güçlü bir destek bölgesi olarak görünüyor. Bunun altında kapanış yapmadıkça da yukarıya doğru teknik anlamda hareket etmesi mümkün arkadaşlar. ECILC yapalım. Günlük bir grafik açtığımızda ECILC daha önce analizini yapmıştık. 5.69 üstüne tutundukça olası hareketleri öncelikle şuradaki 6.11, evet bugün de 6.11'den satış yemiş. 6.11 kritik bir seviyeydi. 6.11 seviyesinin üstüne atarsa hisse senedi 6.56'ya doğru çanağını tamamlayabilir arkadaşlar. Şuradaki çanağını tamamlamaya gidebilir. Onun dışında 5.69 seviyesinin altında kapanış yapmadıkça yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir teknik anlamda arkadaşlar. Ama 5.69'un altı stoptur. 6.56 seviyesi de kritik direnç olarak önümüze çıkacaktır. Petkim'i yapalım. Günlük bir grafik açtığımızda Petkim'de de temiz bir grafik açarsak daha güzel olur. Günlük bir grafik açalım arkadaşlar. Fibonacci seviyesini belirlersek şuradan. Daha şöyle %78 seviyesini de görelim beraber. Evet. Hisse senedi Fibo %78.6 seviyesinde üstünde kapanış yapmış arkadaşlar. 3.91 kritik bir seviyeydi. Bu seviyenin üstünde kapanış yapmış. Bundan sonra olası ilk hedef 4.26 olarak önümüze çıkıyor arkadaşlar. Ama ne şartıyla 3.91'in veya şöyle diyelim 3.90'ın altında kapanış yapmadıkça olası ilk hedefi 4.26 olarak görünüyor arkadaşlar. Dikkat edelim bu seviyeye. İsteyen arkadaşlar şöyle trend çizgisi de çizebilirler. Trend çizgisini de takip edebilirler arkadaşlar. Çünkü herkes hareketli ortalama kullanmıyor. Bir trend çizgisi kullanıyor. Buradaki trend çizgisi aşağı doğru kırılırsa stop olmakta fayda var arkadaşlar. Petkim de böyleydi. Bir de dolar analizi yapalım.
Öncelikle haftalık bazda bir dolar grafiği açalım. En dipten en yukarıya bir fibo çektiğimizde 7.27 zirvesine doğru ve grafiği biraz büyütelim. Yaklaşık Fibo %23.6 seviyesi 6.77 seviyesinden geçiyor arkadaşlar. Teknik anlamda burası bir düzeltme bölgesi. Fibo %23.6 seviyesi arkadaşlar. 6.77'nin altında haftalık bir kapanış görememişiz arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlerin devamının gelebilmesi için öncelikle 6.77 seviyesinin altında bir kapanış, bir haftalık en azından veyahut birkaç haftalık kapanış gerekiyor. 6.77 seviyesinin altında haftalık kapanış yapmadıkça yön yeniden yukarıya doğru olabilir. Hele ki teknik analiz bilen arkadaşlar, şurada bir haftalık doji oluşmuş. Doji ardından gelen mumun da düşüşün durduğuna işaret ettiğini söyleyebiliriz. Neredeyse yani. Ve bundan sonra gelebilecek bir beyaz mum, haftalık bir kapanış dolarda yeniden yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir. Ama öyle ahım şahım yükselişler en azından kısa vadede ben teknik anlamda bir şey görmüyorum. Kendimden de bir şey katmayayım, öznel bir şey koymayayım. Teknik anlamda kısa vadede önemli bir direnç bölgesi 7.01. Yani doların öncelikle yukarı yönlü hareket edebilmesi için 7.01, hatta günlüğe dönelim. 7.01'e gelmeden önce 50 günlük hareketli ortalaması var arkadaşlar. Yaklaşık olarak 6.88'den geçiyor. Dolarda yukarı yönlü bir hareket beklemek için öncelikle şu 6.88 seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Ve bu iş kolay olmayabilir. Yani 50 günlük hareketli ortalamalar önemli. Nasıl ki şuralarda yukarı yönlü hareketlerde yeniden aşağıya doğru döndüyse burada da böyle bir hareket meydana gelebilir. Lakin 6.77 altında da haftalık kapanış yapmadıkça 50 günlük hareketli ortalamasını zorlayacaktır. 50 günlük hareketli ortalamasını geçerse ardından dolardaki başka bir sorun olan 7 TL seviyesi kritik. Geçmişte de bu seviyeler güçlü bir direnç olarak çalışmıştı arkadaşlar. Buradaki 7 TL'yi kırması gerekiyor. Yani 6.88'i geçtikten sonra ki geçerse belki 50 günlük hareketli ortalamasından da güç alarak 7 TL'yi deneyebilir. Dediğim gibi daha önce buraya set çekilmişti. 7 TL'yi geçememişti arkadaşlar. Ardından kırıp yeniden tarihi zirvesinden, hatta tarihi zirvesinin üstüne çıkmıştı. 7.20'lerde satış yedi arkadaşlar. Burada kritik seviye 6.77. 6.77'nin altında haftalık kapanış yapmadıkça 6.88 seviyesini test etmeye doğru gidebilir. 6.88 üstünde de 7 TL'ye doğru hareketler başlayabilir. Tabii bunlar hemen bir günde iki günde olacak şeyler değil. Bazen YouTube'da arkadaşlar görüyoruz. Çok yüksek seviyeler belirtiyorlar ama açıp biraz teknik analiz bakarlarsa bunun ne demek olduğunu görürler. Alıcılar olduğu gibi muhakkak satıcılar da oluyorlar. Oluyordur yani piyasada. Bu nedenle diyelim ki 6.88'den alan bir insan 7 TL'den satış yapabiliyor en basit haliyle. Herkes hayaller kurup çok çok yüksek seviyelere ümit etmiyor. Günlük trade eden bir sürü insan var. Dediğim gibi teknik analiz böyle dolarda da. 6.77 önemli bir destek bölgesi. 6.88 ve 7 TL güçlü direnç bölgeleri. 7.27 ise yine tarihi zirvesi. Çok ileride belki şu çanağı tamamlayıp, hatta bu çanak haftalık grafiğe dönelim. Haftalık grafikte. Şuradaki büyük çanağın belki kulpu olacaktır. Ve kendi içinde çanağını tamamlayacaktır. Bu demek değil ki illaki yukarı yönlü bir hareket olacak. Çanağı tamamlayıp yeniden aşağı doğru bir hareket de meydana gelebilir. Yahut bir boğa tuzağı da olabilir arkadaşlar. Hani yukarıya doğru sürüp çanağı tamamlatıp hadi kulp diyelim buna. Çünkü büyük çanağın kulpu. Yukarı yönlü bir hareket başlatıp yeniden aşağı doğru da verebilirler arkadaşlar. Tabii buna şimdilik bunun için bir şeyler demek için çok erken. Öncelikle kısa vadede 6.77, ardından 7 TL ve 6.88 seviyeleri kritik seviyeler arkadaşlar. Öyle hayal alemine dalmanın da anlamı yok. Teknik seviyeler belli. Seviyelere göre işlem yaparsanız faydasını görürsünüz arkadaşlar. Teknik formasyonların gerçekleşmesi de zaman alıyor. Bir günde iki günde olacak şeyler değil. Çanağın oluşması, kulpun oluşması, o kulpun katlaması, çanağın katlaması bir günde olacak şeyler değil. Bu nedenle trade eden arkadaşlar dolarda dikkatli olsunlar. Dolar da bu şekildeydi arkadaşlar. Ben hepinize borsa yolunda başarılar dilerim. Umarım sizlere nacizane de olsa faydası dokunmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Eğer kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.